Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars e, çekeceğim. E, o zaman hemen şimdi başlayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben size e, şöyle hesabımı göstermek istiyorum. Önceden daha detaylı Brawl Stars çekmemiştim. E, arkadaşlar bu videoda e, aşamalı oynamayı deneyeceğim. Full aşamalı gideceğim. Aşamalı videosu olacak yani. Başlayalım o zaman. Video çekmeyeli uzun zaman oldu. Şimdi uzaktaki köprü. Burada da abi hmm, e, Colette alayım, evet. Doğru öneriyor bence. Kod C V. O kodu deneyeceğim bu arada. Zaten hiperim de var. Uf, hadi bismillah. Abi adam gerçekten şey herhalde. Gel. Ben bunu yenerim. Bekle. Hayır hayır hayır, ben onu uzaklaştıracağım. Ben onu uzaklaştıracağım. Öl artık. Öl artık yani. Bakayım. Aa. Çok hızlı bitti yalnız. Göremediniz değil mi şuradan? Kameradan ben de göremedim. Bir şey deneyeceğim. Bir şeye bakacağım. Savaş günlüğünden adam bulabiliyor muyum? Yo, yirmi altıymış. Bakalım abi. Kod J V. J V. Tamam. Deneyelim abi. J V. Ben mi yanlış yazdım? Neyse, varsa da varsa yani. Biz devam edelim o zaman. İlk maçımızı da böyle alıyoruz. Aa, burada bence bul almak e, iyi bir fikir olabilir. Çünkü yani burada şuna baksam mı? Kalsın ızgara biftek. Biftek. Kamera da çok şey yapıyor. Engelliyor beni ama.
İnşallah bir şey olmaz. Sadece kendi şeyimi göreceğim. Böyle arada bakarım. Aa, hayır. Oynayamıyorum bekle. Ha. Aa, Penny var. Gel. Gel. Oh. Edgar çıktı. Edgar'ı da kestik. Gel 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 gel. Bekle bekle bekle. Direkt aksa basacağım ki ölmeyeyim. Tamam. Üstüne atlayacaktım ya. Bakalım. on altı, on beş, on sekiz. Tamam, bir kill kaldı. Düşünüyorum ki alırız. Edgar gel. Hadi orada aldık, tamam. on sekize yirmi bir. Süper abi. Bizim Bibi de çok iyi oynamış. Like atalım. Biraz yükseğe çıkacağım. Daha aşamalı yeni başladı ya. Bir iki gün oldu daha. Kasmadım. Elmas kapmaca işte. Ee, tamam. Bakalım yine çift atalım tamam. Ee, Fang alacağım ya. Tamam. Çok titriyor. Evet arkadaşlar. Şu, şu ben çalı mekaniğini hala çözemedim ya. Çok değişik duruyor. Aa, gel gel gel. Şöyle kesebiliriz. O bence ölür. Kanamadan dolayı kanama geldi ya. Gel. Oraya ulti atsam. Evet. Fantastico. Hmm. Frank'e yardım etmem gerek kalmadı. Clancy beni keser. Clancy beni yüzde yüz keser. Gümüşe çıktı ikinci seviyeye. Oraya bir ulti atsam. Şöyle tamam. Kanıyorum ya. Beni görecek. Hayır. Hayır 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 hayır. Abi ya. Abi beş tane var. Koş. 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 Koş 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 koş. Tamam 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 biraz aldım. Kaç aldım kaç aldım? yedi altı aldım. Göremiyorum. Of, canım da olsun. Canım da olsun. Gelme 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 gelme. Gelme. Ya abi gelmeyin ya. Of.
Tamam, Tomar alsın onu. Ben direkt giriş yapacağım. Shelly'e. Shelly'e giriş yapacağım. Duvara çarptım. Duvara çarptım. Gel. Gel gel. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır gel. Gel. Gel gel gel. Abi ya Allah. Ya nefret ediyorum bu yüzden ya. Az kapmacadan nefret ediyorum. O kadar yeniyoruz. Adam bir kere kesiyor kaçıyor ya. Gel. Gel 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 sen de ulti. Sallarım maçı. Ben bir daha elmas kapmaca gelirse salma durumuna bile gelebilirim. Baksana. Abi Tomar ne yapmış? Sadece hasar vermiş. Ay yazık Frank. kırk çok yemedi. Hala kayıttayız. Süper yedi dakika olmuş. Sıcak bölge severiz. Ya. Kameradan şey yapamıyorum. Burada da Fang alınır abi. Çağrı Pro C C. Tek sıkıntı Çağrı'nın dokuz olması. Ney? Ama Çağrı... Aa, kahraman Bibi. Neyse bizim Çağrı şey. <laughs> Dünya şöhreti. dokuz seviye diye. Abi Bibi çok sıkıntı ya. Gel. Kesemem. Bir ulti atsam hepsi gitti. Bir ulti atsam. Abi ultim yok. Tamam. Tamam oraya ulti attım. Pearl ölecek. Pearl'ü öldüreceğim. Koş. Kes vur o. Tamam. Sinir oluyorum ya. Of, sinir oluyorum. Arkadaşlar. Şöyle. Çok kötü yeniliyoruz. Çok kötü yeniliyoruz. Maçı alamadık ya. Adamlar tek atıyor, imkansız gibi. Bir daha vursam ultiyi belki çeviririz. Yok. Berbat yenildik. Berbat yenildik. Tamam. Burada Barley alırdım ama Barley alamayacağım. Abi. Hmm. Mike aldım. Benden Mike Show izler miyiz? Gözüme saçım kaçıyor ama çıkaramıyorum.
Hı? Yerim. Şurada Frank'i sıkıştıralım abi. Süper. Ha bir de momentum şeyi var galiba. Hadi bir daha. Öl tamam. Koş. Hiperi mi beklesem? Hiperi bekleyeceğim. De bekleyemedim. Hiper ucunda kaldı. Evet çok ucunda kaldı. Şöyle yapsam yer mi? Gel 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 gel. Şeli gel, Şeli gel. Şeli gel, koş. Koş. Hiperlen, hiperlen. Şöyle. Gelme. Vur vur vur. Geliyor ya. Frank çok sıkıntı. Bakın yüzde yirmi beş kalmış. Hihihi. Çok kötü attı Max. Hemen şu. Ya çok. Yani niye zıplamayı unuttum ben? Gördüm. Hayır. Aa, vuruyor biri. Draco. Tamam. Evet, yıldız. Yıldız oyuncu olmuşuz arkadaşlar. Ünvana doğru ilerliyoruz. Aslında aşamalıyla da Mike kasabilirim. Çok mantıklı. Naga, belin kayaları bir şey diyeyim mi? Bir şey mi? Ben son Piper'ı şey yapmıştım. dokuz yapmıştım arkadaşlar. Çok Piper oynayan biri değilim. Ama bir Bayraktar Piper alınca Piper oynayayım, biraz dokuza getirdim aşamalı oynamak için. Yıldız gücü alamadım. Param yetmedi. Ben de gittim başka bir şey aldım ama ne aldım? İki tane dünya şöhreti var karşıda ya. Amdan. Ama sıkıntı yok ya. Edgar bu. Gel.
Vur artık. Ha bir de knockout. Uf. Gel. Gel lan gel. Hı, gel. Vuramadım. Korkmuyoruz, kaçmıyoruz. Çok kötü atıyoruz. Can doldururum. Gelemez ki. Gelemez. Korkak. Korkak, korkak, korkak. Korkak. Gelemez, gelemez ki. Gelemez ki. Gelemez ki. Abi ne yapıyorsun? Koş. Koş, koş, koş. Tamam. Tamam. İlk roundu böyle bitirdik. Döneyim. Şeyi Morgan'a atacağım. Hı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok kötü attım ama çok güzel attım. Yanlışlıkla attım. Ama çok güzel. Abi çok kötü. Bu, bunu bunu berbat attım. Abi. Aa! Ucunda kaldı ya. Vur. Öl kibir abi. Abi adam yaşamaya çalışıyor ya. Direniyor. Bir kille mi yıldız oyuncu oldum? Bir kille yıldız oyuncu oldum. Aa, gümüş üç.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ben bunu istiyordum. Ben bunu istiyordum. Bir dakika. Ben bunu istiyordum. Bunu alacaktım. Ama çıkarılıyor. Dur.
Mom never misses.
Abi. Ah, Ejderha belleği de çıkardık arkadaşlar.
Oh, did you burn yourself?
Ben bunu kullanıyordum.
Yeah, this ain't no glove of love.
Eh, Ejderha belleği de geldi arkadaşlar. Videomuz on beş dakikada olmak üzere arkadaşlar. O zaman ee, videoyu buradan bitirem arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.